Evet, Abdullah İbni Selam radıyallahu anh Yahudi mahallesinde yaşarken öyle bir tecrit ediliyor ki komşuları selam vermiyor. Akrabaları gördüğünde görmezden geliyorlar. İçindeki acıyla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Diyor ki ya Resulallah, iman ettik, ne dost kaldı ne akraba. Allahu Ekber. İman ettik, ne dost kaldı ne akraba. Bu Peygamber aleyhisselama yapılan bir sitem değil. Bu içinde yaşadığı acının dile yansıması. Ne eş kaldı ne dost ne akraba deyince aziz ve celil olan Allah subhanahu ve teala bu duruma kayıtsız kalmaz. Maide suresi elli beş ve elli altıncı ayetlerini bu şahsın dudaklarından çıkan söz için indirir. Ve der ki sizin dostunuz, sizin veliniz, sizi koruyan, sizi seven, size sahip çıkan, sizin her daim arkanızda, önünüzde, sağınızda, solunuzda, üstünüzde olan kimdir? Allah'tır, peygamberdir ve iman edenlerdir. Sizin gerçek dostlarınız, sizin gerçek akrabalarınız, takva sahibi olanlardır. Ve Allah devam etti, dedi ki onlar ki Allah'ın emirlerine sımsıkı yapışıp namazı dosdoğru kılıp zekatı verenlerdir. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman eden müminleri dost, veli edinirse üstün gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Bugün, bugün özellikle yaşanılan kırk üç günlük hadiselerin içerisinde Batı dünyasından Doğu dünyasına varıncaya kadar Allah'tan ve Resulünden bir haber olanların dudakları arasında ne çıkıyor? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Onlar Filistin'i yok etmek istedi. Alem Filistin. Onlar Müslümanların sayısını yeryüzünde azaltmaya çalıştı. Allah yeryüzünde Müslümanların sayısını arttı. Şimdi Avrupa'nın bağrından bir tane kadıncağız, bir kızcağız, bir erkek kalbi merhamete gelip de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü söylediğinde bir bakacak ki dost kalmayacak, akraba kalmayacak. Bütün Yahudi sevicileri onun karşısında duracak. Ona da diyoruz ki bak, Maide suresi elli beş ve elli altıncı ayetler senin için. Senin gerçek dostun Allah'tır, Resulüdür, mümin erkek ve mümin kadınlardır. Veli arıyorsan, dost arıyorsan Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir. Asla istikametinden sapma dedi Allah Abdullah İbni Selam'a ve onun gibi olanlara. Selam olsun inşallah.